Şişenin kapağını açınca içindeki su deliklerden fışkırıyor. Ama kapağı kapatınca kesinlikle su akmıyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Luna. Bugün çok eğlenceli, çok basit bir deney yapacağız arkadaşlar. Bu deneyde sıvıları yakından tanıyacağız arkadaşlar. İki tane basit malzeme kullanacağız. Su dolu bir pet şişe, bir de raptiye arkadaşlar. Mantar panolarda kullandığımız raptiyelerden. Raptiye yerine iğne de kullanabilirsiniz. Deneyimize başlayalım.
İlk önce raptiye ile şişeye delikler açıyoruz. Raptiye ile çok kolay açılıyor. Bu yüzden raptiye kullandım. Ben toplam beş tane delik açtım. Delikleri açarken şişeden su akıyor. Bu yüzden dikkatli olun. Şişenin kapağını açınca içindeki su deliklerden fışkırıyor. Ama kapağı kapatınca kesinlikle su akmıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar su hala şişenin içinde duruyor. İsterseniz bir kere daha kapağını açalım. Gördünüz mü? Hafif kapatıyorum. Açıyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Su molekülleri çok güçlüdür arkadaşlar. Yüzeyindeki moleküller birbirlerini tutarak böyle esnek bir zar gibi davranır.
Bu yüzden de şişe delik olsa bile dışarı su akmaz. Şişenin kapağını açtığımız zaman şişenin basınç dengesini bozuyoruz. Denge bozulunca da su deliklerden akıyor. Kapağı kapattığımızda basınç tekrar dengeleniyor ve su akışı duruyor.
Umarım bu deneyi beğenmişsinizdir. Siz bu deneyi evde denediğinizde neler oldu? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Eğer bu deneyi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.